Değerli izleyenler, altınla devam edeceğiz. Birazdan analiste sorda da altının teknik grafiğine bakacağız. Ama öncesinde bir görüş daha paylaşalım istedik. Finans analisti İslam Memiş'in altına ilişkin beklentilerini ekrana getireceğiz. Çünkü Kasım aralığa dikkat çekti. Orada olası bir düşüş olabilir dedi. Dinleyelim, ardından teknik grafiğine bakacağız.
Ons altın uluslararası piyasalarda 3330 dolar seviyesinde, yatırımcısına bu haftanın özelinde 3305-3368 dolar aralığı, bu bant aralığını takip edin ve benim nazarımda 3305 dolar seviyesi destek, güçlü destek seviyesi ve alınabilecek bir seviye olarak ben takip edeceğim. Yine yukarıda tepki alımı ile birlikte 3368 dolar direnç seviyesi önemli. Kasım ayına kadar bu bant aralığında dalgalanabilir. Yine Kasım ve Aralık aylarında düşüş yönlü öngörüm yine devam ediyor. 3000 dolar destek seviyesiyle alakalı. Bu öngörümde bir değişiklik yok. Yani tekrar 3000-3500 dolar aralığında oyalanan bir ons altın göreceğiz ama Kasım veya Aralık ayında tekrar düşüş trendini korumasını ben şahsen bekliyorum. Ve yine 3305-3368 dolar direnci veya destek seviyesi bu hafta ve önümüzdeki haftanın takip edilmesi gereken bant aralığı.
Efendim analiste sorla devam ediyoruz. Stüdyo konuğumuz bizlere eşlik ediyor. Cenk Akyoldaş bizlerle birlikte. Cenk Bey günaydın.
Günaydın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ağustos'un son işlem haftasındayız.
Evet.
Ve az önce de Gökhan'la da konuştuk. Eylül'ün de yoğun bir takvim var. Biraz teknik cepheden bakalım. Teknik grafikleri ekrana getirelim. Ama önce altını soracağım ve gümüşü soracağım.
Tabii ki.
Geçtiğimiz hafta her iki tarafta da %1'in üzerindeki değer kazançlarını takip ettik. Tabi burada Powell'ın açıklamaları oldukça önemliydi.
Tabii.
Ve aynı zamanda Borsa İstanbul'da yurt dışıyla kıyasladığımızda %4.62'lik yükselişle en fazla kazandıran oldu, değil mi?
Geçtiğimiz hafta oldukça Borsa İstanbul'da baktığımızda kazanımların olduğu bir haftaydı. Yeni zirve yaptık. 13 ay sonra önemli bir gelişme. Tabii daha dolar bazında çok mesafemiz olduğunu belirtelim. Ama önemli bir eşiği açtık. Hatırlarsınız daha önce sizde yaptığımız programlarda 272'den düşen geçen bir dolar bazlı grafikte bir direncimiz vardı. O bölgenin üzerine attığımızı görüyoruz. Onu birazdan grafiklerde değerlendiririz. Altın ve gümüş tarafına baktığımız zaman tabii ki Powell'ın geçtiğimiz haftaki Cuma günkü Jackson Hole'daki açıklamaları oldukça önem kazanmış oldu. Piyasa üzerinde etkili olduğunu, hisse senetleri tarafında da bir Alış dalgası getirdiğini takip ettik. Şunu söylemek lazım. Altın tarafında yatay bant hareketinin devam ettiğini görüyoruz. Powell'ın konuşmasının içeriğine baktığımız zaman dengeli bir konuşmaydı aslında. Temel olarak biliyorsun geçtiğimiz ay gelen enflasyon verileri tarafından, Amerika tarafına baktığımızda üfe tarafında böyle bir zirve yeniden tekrardan kafayı yukarı doğru çevirdi. Bir sene öncesine göre kıyasladığımız zaman ciddi artışların olduğunu, bunu da tarifelerle ilgili beklentilerin yavaş yavaş enflasyonist üretici tarafta enflasyonist yani maliyetler üzerinde bir etkili olmaya başladığını gösteriyor. Bunun TÜFE tarafına yansıması olacak mı olmayacak mı? Esas hikaye bu. Önümüzdeki günlerde takip etmemiz gereken veriler seti açısından baktığımızda önemli olan taraf o. Bu hafta PCE verisini takip edeceğiz Amerika'dan. Orası da yine belirleyici unsurlardan bir tanesi olacak. Powell'ın istihdamla ilgili biraz daha yavaşlamanın olduğu, derinleşmeye başladığını, geçtiğimiz senenin Temmuz, Haziran ve bir ay daha geri gidersek Mayıs 3 aylık ortalamasına baktığımız zaman 111 bin civarında bir istihdam üreten bir Amerikan ekonomisi varken bu yılki 3 aylık periyodu değerlendirdiğimiz aynı dönem açısından baktığımız zaman bu rakam 35-40 bin bandına kadar geri çekildiğini görüyoruz. Biraz daha bu ön plana çıkartılmış vaziyette. Öte yandan biliyorsun aynı zamanda Trump'ın Fed üzerinde inanılmaz bir tahakkümü var. Sürekli sağlı sollu baskı kurmaya çalışıyor. Şimdi özellikle Trump Powell'la ilgili hikaye devam ederken yandaki üyelere de saldırmaya başladı. İstifalarını istiyor, işte yolsuzluk oldu, oldu, bu oldu tarzında söylemleri var. Bu da ister istemez Fed'in biraz daha Trump'ın istediklerini verme noktasına doğru köşeye sıkıştırıldığını gösteriyor bize. O da işte normal koşullarda belki bu bir faiz indirimi normalde Powell ya da Fed üyelerini kendi haline bıraksak yapmamaları beklenebilirdi. Ama şu görünen mevzu şu ki Cuma günkü konuşma sonrasında artık %90-95 civarında ihtimalle bu ay bir faiz indirimi olma ihtimali fiyatlanmaya başladı. Bir döngünün başlama ihtimali var. Bakalım 25 mi olacak, ileri yöndeki bundan sonraki toplantıda devam mı edecek, yoksa 50 yapıp bekle gör mü yapacak? Bunlar önümüzdeki günlerde tartışacağımız hikayeler. Bu haftaki gelecek PCE verisi burada belirleyici olacaktır. Tabii ki doların değerindeki artış ya da değer kaybı altın üzerinde ya da işte enflasyonist beklentilerdeki şekillenmeler yine altın üzerinde etkili oluyor. Yine burayı jeopolitik riskler tarafında destekleyen unsurlar var biliyorsun. Geçtiğimiz haftaya başlarken, daha doğrusu Cuma günü, bir önceki hafta Cuma günü Putin'le Trump'ın görüşmesi olmuştu. Pazartesi günde Avrupalı liderler ve Zelenski etrafında bir toplantı gerçekleşti. Önümüzdeki bir iki hafta içinde Zelenski, Putin ve Trump arasında bir zirve oluşması beklentisi var. İşte oradaki jeopolitik risklerde yeni bir tansiyon yükselmesi olacak mı?
Zelenski Putin'in isteklerini karşılayacak mı, karşılamayacak mı? Görünen o ki Putin mevcut elde ettikleri kazanımları korumak istiyor. Bu da tabii ki önemli. Öteki taraftan da NATO içine almadan yine Ukrayna'nın devam etmesini istiyor. Bunlar kabul görmüş gözüküyor ama NATO içine girmeden de Ukrayna'yı bir 30 ülkeli bir koruma hattı oluşturmaya çalışılacak. Bu da önümüzdeki gün. Bu nasıl olacak? O da tabii ki detaylar içinde inceleyeceğiz. Bu da tabii ki altın fiyatlarında öncesinde bir barış imkanı beklentisi aşağı yönlü baskıladı. Sonrasında yine normalleşme, söylemlerdeki böyle hikaye tekrardan bir altına talep getirdi ve Cuma günkü, Perşembe ve Cuma günkü veriler sonrasında da tekrardan yukarı gittik. Aslında altında biz şöyle resmi geri sarsak yaklaşık olarak son 6 aylık perspektifte değerlendirdiğimiz zaman net bir şekilde bir bant hareketi içinde yapıyor. Üst bant neresi diye bakarsak şu aralık çok önemli. 3450-3500 aralık sadece bir kez test edilebildi.
22 Nisan 3550 zirvesi.
Evet. Onun dışında baktığımız zaman defalarca çok kritik gelişmeler oldu. Bunların hiçbirisinde yeni zirve oluşturamadık. Bu önemli. Bu bant hareketi. Aşağı doğru da iyimser tablolar oluştuğu zaman sınırlı bir geri çekilmeler oluyor. Orada da aşağıda da sarıyla takip ettiğimiz ortalama bizim için önemli. Orası da 3300 sınırı. Bu bant içinde gel git yapan bir altından bahsediyoruz. Nazan biz harekette şu bölgenin aşağı yönlü geçildiğini görmediğimiz sürece altında büyük bir kırılım beklememiz gerekmez. O zaman bantın alt kısmına doğru genişleme durumu söz konusu olabilir diye konuşuruz. O da 3100-3150 bant olur. Yukarı doğru tarafta da son dönemdeki şu tepe, aynı zamanda bu tepenin kesişimden geçen bir düşen trend var. Burası yine Cuma günü test edildi ve o bölgeyi yine aşamadık. Bu da dikkat.
3370.
Evet, burası da kritik. Şimdi bu üçlü tepenin geçilebilmesi halinde o zaman biz tekrardan bir 3450 denemesine doğru gitme potansiyelimiz var ama yine hala mevcut konjonktürde 3450'yi ben önemli bir direnç bölgesi görüyorum. Ne zaman biz bu bölgenin üzerine kapanışlar görmeye 1, 2, 3 güne gitmeye başlarız. O zaman şurada bırakmış olduğumuz iğnenin artık hükmünü kaybetmeye başladığını, biraz daha güçlenmeye başlayan bir ortamdan bahsederiz ki o da bize belki bu bant hareketinin yukarı doğru katlanmasını getirecek bir senaryo getirebilir. O da yaklaşık olarak %60-170 puanlık bir dolarlık bir hareket. O da 3600-3650 bölgesine kadar bir oyun alanı açma ihtimali var. Ama bunun koşulunun oluşabilmesi için muhakkak ve muhakkak 3450 üzerine kapanış görmek lazım. Aşağıda da 3300'ü çok kritik seviye olarak görmek gerekiyor. Onun altındaki kapanışları da aşağı yönlü marjı sorgulamak gerekir. Bakalım bundan sonraki süreçte gelecek olan makro veri ve aynı zamanda jeopolitik riskler tarafındaki veri setleri bizi buradaki hikayeyi şekillendirecek diye düşünüyorum.
Sizce hangisi daha baskın? Fed'in faiz indirimi mi, jeopolitik gelişmeler mi?
Jeopolitik risklerden ziyade Fed'in faiz indirimlerinin şimdi bu noktada soru işareti şu. Fed neden faizi indiriyor? Yani enflasyon ihtimalle varken FED erken bir faiz indirimine mi gidiyor? Daha sonrasında bu hikaye enflasyonu canlandırırsa, tekrardan daha yukarı seviyelere tetikletirse bu da tabii ki ne yapacak? Dolarda bir değer kaybına yol açacak. Bir şekilde portföy sahipleri de kendilerini korumak için ister istemez risk siz varlıklar tarafında getirisi olmasa da en azından kendisi güvenli liman arayışında bulundukları için bu bölgede bir konuşlanmaya gitmeye çalışıyor. Çünkü öteki türlü uzun vadeli tahvillerdeki gidişatın da belirsizliği. Kısa vadeli tahvillerde pozisyon al, uzun vadeli tahvillerde sat, pozisyonu hala korunuyor. Altında da hedge amaçlı bir miktar pozisyon tutulmaya devam ediliyor.
Peki yani bu altın için söylediğimizi gümüş için ne kadar uygulayabiliriz? Gümüşte de 39 dolar sınırında bir fiyatlama söz konusu. Geçtiğimiz hafta %1'in üzerinde değer kazandı. Ama hani ne derece paralel mi tablo ya da bir korelasyon söz konusu mu?
Yani gümüş bir kere çok dayak yemiş vaziyette. Yani altınla kıyasladığımız zaman getiri açısından baktığımız zaman bu sene iyi bir performans var ama uzun vadeli perspektiften baktığımız zaman gümüş altına göre çok geride kalmış bir enstrüman. Yani altının daha önceki zirvelerini neredeyse ikiye katlamış vaziyette, gümüş daha tarihi zirvesini test edememiş vaziyette.
50 dolar seviyeleri değil mi?
50 dolar zirvesi, oraya kadar gidemedik. Herkesin beklentisi en azından bir 50 doları görür mü, görür mü? Bunun için de uzun vadeli trend adına değerlendirdiğimizde 39, 50 ve 75 bölgesi oldukça kritik bir eşik. O bölgeye atılırsa o zaman bir 45 dolara kadar bir bant hareketinin yukarı doğru tetiklenmesi beklenebilir. Ama yine de yoğurt üfleyerek lazım, yemek lazım. 39.50, 39.75 bölgesi aşılacak mı, aşılmayacak mı? Altın yukarı doğru eğer 3450'ye gidecekse o zaman burası da yeni bu bölgeyi aşma ihtimali kuvvetlendirir. Burada da farkındaysanız şurada da bir yükselen trend çizgisi var sarıyla çizmiş olduğumuz. Bu sarıyla çizmiş olduğumuz trend çizgisi kendini koruyor. Şurada bir aşağı doğru bir sarkma yaparak maviyle takip ettiğimiz 50 günlük ortalamasına kadar çekildi 37 dolar. Oradan tekrardan kafayı kaldırdı. 3 gün üst üste kuvvetli bir hareket yaptı. Şu anda yine burada da aslında şöyle bakarsak şu bölgeden itibaren de burada bir bant hareketinden bahsetmemiz, evet, üzerinde ama şu hikayeye bakarsak da burada da bir bant hareketi var.
Evet, 5 ve 22 günlük ortalamaların üzerinde.
Mesela bu bant hareketini kırabilecek miyiz, kıramayacak mıyız? Kırarsak o zaman ne göreceğiz? 39,5 aşağıda 37, 2,5 dolar ya da 3 dolar civarında yukarı doğru katlaması olabilir. O da 42,5, 43 ilk etapta. Sonra geri çekim 39,5, sonraki perdede 45 dolarları test etme ihtimali olur. Koşullar buna müsaade eder ise.
Şu andaki yani burada etki yaratan da yine altınla konuştuğumuz benzer başlıklar mı?
Benzer başlıklar var ama birazcık da son dönemdeki Siyasi gelişmeler çerçevesine baktığınızda kıymetli metaller üzerinde çeşitli mineraller üzerine çeşitli gelişmeler var. Bunların yansıması da burada önem arz ediyor gibi gözüküyor.
Peki yaklaşık bir 5-6 dakika var borsanın açılışına. Dilerseniz hemen borsanın teknik grafiklerine de dönelim.
Tabii ki.
Borsa İstanbul 100 Endeks'in hemen teknik grafiğini ekrana aldık. Ne dedik? Rekor seviyeleri gördük. Acaba bu rekorların devamı gelecek mi? Viop artı açtı. Pozitif bir görünüm söz konusu. Acaba nasıl bir açılış söz konusu olur? Ve devamında rekorları görmeye acaba alışık hale gelir miyiz? Ne dersiniz?
Yani tabii çok uzun zamandır dayak yiyen bir borsadan bahsediyorduk. Yani 1,5 yıldır biz bayağı sıkıntılı dönemler geçirdik. Geçtiğimiz Mart sonrasında da yine bir 3-4 aylık bir sıkıntılı dönem oldu. Temmuz başından beri, siz de yayınlara başladığımızdan beri iyimser taraftaydık hep. O iyimser taraf bizi buralara kadar getirdi. Bundan sonra biraz daha momentumda düşme olabilir. Kısa vadede baktığımızda evet şurada şöyle bir çanak oluşumu potansiyelimiz söz konusu. Şöyle bakarsak.
Haftalık grafikte bir çanak var.
Evet, haftalık grafikte bu çanağın boyu bu. Bunun katlamasını yukarı doğru koyduğumuz zaman bize 14.500-14.700 bandında bir bölge işaret ettiğini belirtelim. Oraya gidebilir miyiz? Evet, gitme potansiyelimiz var. Ben iyimserim biliyorsunuz, hep konuştuğumuz yayınlarda o bölgeleri hedeflediğimizi, hatta daha yukarılarında olma potansiyeli. İlk hedefimizin 300 sentler oldu. Daha sonrasında da 340'lara kadar gitme potansiyeli olduğundan bahsediyoruz. Ama geldiğimiz bir bölgemiz var. Burası kritik eşik. Şimdi mevcut yeni zirveyi oluşturuyoruz. Evet. Şimdi bu aralığın içi biraz kritik bölgemiz. Özellikle 11.400-11.500 aralığı böyle biraz patinaj yapma potansiyeli olan yerlerden biri. Yurt dışı tarafta risk iştahı yüksek. Hareket devam etmek isteyecektir. Piyasayı motive eden ana unsurlarda herhangi bir değişiklik yok. Enflasyonda düşüş devam ediyor. Üçündeki rakamları takip edeceğiz. Bakalım bize o momentum vermeye devam edecek mi? Geçtiğimiz 4-5 aylık dönem içinde beklenti altında rakamlar almıştık. Benzer senaryo devam edecek mi etmeyecek mi? Bu önemli olacak. Bir diğer hikaye faiz indirimleriydi. Faiz indirimleri döngüsünün devam ettiğini biliyoruz. İkinci toplantı geliyor. Orada da bir faiz indirimi görecek miyiz, göremeyecek miyiz? Yakından takip edeceğimiz unsur. Bizim için bir soru işareti olan yer var. O da önümüzdeki ayın ortasında gerçekleşecek olan CHP kurultay davası. Hatırlarsanız sizde de burada 9400 iken bir kurultay davası hikayesinin olduğu günde, o gün erteleme gelince borsada bir rally'nin başladığını görmüştük. Şimdi o süreç siyasi risklerin biraz daha ortadan kalktığı dönemin sonuna yaklaşıyoruz. Risk iştahı kuvvetli geldik. Belki orası bize bir frenleme yapıp bir realizasyon döngüsü getirmeye, biraz daha sakinleyip ondan sonraki bir düzeltme hareketi. Bir de yeni işte kimse inanmıyordu piyasaya, yavaş yavaş insanlar inanmaya başladı. Yeni gelenlere de bir hoş geldin olabilir, ona da dikkat etmek lazım.
Şimdi telefonlar sık çalıyormuş. Yerli yatırımcılar soruyormuş.
Tabii bak.
Peki sizce yani hani o rekordan sonra sorayım soruyu günlük grafikle tren kaçtı mı? Şu anda hangi vagondan binilirse herkes yani eşit seviyede midir? Ve nasıl binmek gerekir? Tabii burada biraz sektörde konuşmak lazım.
Yani şöyle düşmek lazım. Bu bölgelerde Bir ciddi büyük fırsat vardı. İşte o büyük fırsatın bir kısmını kaçırdık. Yani o şimdi burada biraz daha temkinli olmak lazım. Yani en azından gevşemeleri beklemek, oyuna katılmak için önemli olacaktır. Tabii ki burada yine bizim için 5 ve 8 günlük ortalama önemli. Ve haftalık grafikte de özellikle de 5 haftalık ortalama bizim için çok kıymetli. 5 haftalık ortalama üzerinde kaldığı sürece sıkıntı yok. Ve bunları daha önce de beyan etmiştik. Ne zaman 5 haftalık ortalama altında bir kapanış alırız, o zaman majör trendde değişim vardır. Ara düzeltmeler gelebilir her zaman. Farkındaysanız burada bir sıkışan takozdan bahsetmemiz mümkün. Ve burada da 11.500 üst sınır gibi gözüküyor. 11.400-11.500 bölgesi. Burayı aşacak mıyız, aşamayacak mıyız? Aşarsak o zaman hareket biraz daha oyun alanı açma potansiyeli var. Ama yok, buradan tekrardan bir geri çekildik, şu bölgelerde kaldık. Burayı kırarsak o zaman düzeltmenin biraz daha derinleşmeye başladığı bir sürecin içine girebiliriz.
Peki Cenk Bey, bir de dolar bazlıdan bahsedelim. Çünkü dolar bazlı rekordan hala uzağız dediniz.
Tabii ki.
Ne derece uzağız?
Şimdi dolar bazlı baktığım zaman demin bahsettiğim düşen trend vardı bir tane. Geçtiğimiz yılki zirve, bu yılki zirve bölgesinin kesişiminden gelen yer 272'den geçiyordu bu. Geçtiğimiz hafta çarşambadan sonra bu bölgenin üzerine attık. Önemli. Bu bölgenin üzerine çıktıktan sonra geldiğimiz yer bizim için 278'ler. Burası yine dolar bazlı 41 ile çarptığımız zaman bize 11.400'ü veriyor. İş biraz daha gelişebilir mi? Evet, gelişebilir. Burada ara trendler olarak değerlendirebileceğimiz 285-288 bölgesi bir ara direnç bölgesi oluşturabilecek bir bölge. Yani bu eşiği atlayabilirsek 278'i. Daha sonrasında hedefimiz 295-300 aralığı olacak. Ben iyimser taraftayım ama bir ara düzeltme ihtimali olduğunu da unutmamak gerektiği kanaatindeyim.
Şimdi son bir dakika, burada hani sektörleri de şöyle vurgu yapacak olursak, yani daha genele yayılan bir yükseliş vardı.
Tabii ki.
Aynı şekilde mi devam eder?
Artık yani şimdi lead eden sektörler gayrimenkul sektörüydü, bankacılık sektörüydü. Şimdi petrokimya tarafında bir hareketlenmenin geldiğini görüyoruz. O tarafta yeni yatırım haberlerinin işte gündeme getirildiği başlıklar var. Bunlar tam böyle piyasa yıkılacakmış gibi oluyor. Orada o hisselere gelen alımlarla yukarı doğru bir hareketlenmenin olduğunu. Biraz daha genele yayılmaya başladı. Yine otomotiv sektörü tarafı zayıf deniyordu. Görüyoruz ki iyi performanslar gelmeye devam ediyor. Bundan sonraki süreçte biraz daha seçici olmak, karlılık tarafında özellikle birinci 3 aylık, ikinci 3 aylık periyotlardaki kar artışlarına dikkat edip borç ödemeleri tarafındaki finansallar tarafına bakmak lazım. Bundan sonra seçici olabilme tarafında.
Peki bakalım açılış nasıl? Haftanın ilk işlem gününde Borsa İstanbul'un açılışını ekranlarınıza getiriyoruz.
Borsa İstanbul 100 Endeksi yeni güne, haftanın ilk işlem gününe rekor seviyeden başladı. 11.467 seviyesi yeni rekor. Açılış itibariyle rekor seviyeyi takip ediyoruz. %0.84'lük yükselişle 11.467 seviyesinden, rekor seviyeden yeni haftaya başladı BIST 100 Endeksi. Tabloya dönecek olursak yalnızca yatay negatif açılış yapan Margün Enerji negatif ayrışıyor. Pozitif tarafta yükselenlerin ilk sırasında Tekfen Holding'i takip ediyoruz. %4.36'lık yükselişle. Sasa Polyester ikinci sırada %3'ün üzerindeki performansıyla. Mia Teknoloji, Oba Makarnacılık ve Şekerbank'ta yükselenlerin 3. 4. ve 5. sırasında yer alıyor. Tablonun genelinin pozitif olduğunu ifade edebiliriz. Dönelim sektör endekslerine. Açılış itibariyle sektör endekslerindeki görünümü de ekrana getirelim. Yükselenlerin ilk sırasında kimya, petrol, plastiği takip ediyoruz. %1.33'lük yükselişle açıldı. Cuma günü en fazla değer kazanan sektör endeksiydi. Kimya, petrol, plastik. İkinci sırada bankacılık endeksi yer alıyor. 16.803 seviyesiyle %1.17 primli. Üçüncü sırada ise tekstil deriyi takip ediyoruz. %1.17'lik yükselişte. Tablonun genelinin de pozitif olduğunu ifade edelim. Cenk Bey, nasıl yorumluyorsunuz? Rekor seviyeyle başladı.
Önemli bir eşik 11.400'ün üzerine atmaya çalışıyoruz. Bakalım kalıcılık gelecek mi? Önemli olan o. Bundan sonraki süreçte demin de bahsettiğimiz gibi petrokimya sektörü önemli diyorduk. Son günlerdeki hareketi lideren bugün de baktığımız zaman 1.33'lük artışta piyasa yukarı taşımada öncü olmuş vaziyette. Bankacılık sektörü faiz indirimi evresindeyiz. Yine bir dönem geliyor. Oldukça bir durağan dönem geçirmişti. Tekrardan bir toparlama eğilimine girmiş vaziyette. Orada da 16.750'lerin aşılması önemli bir nokta. O bölgenin üzerine çıkabilecek miyiz, kalıcı olabilecek miyiz yakından takip etmek lazım. Hafta sonu bir madencilikle ilgili bir düzenleme geldi. Bundan sonraki süreçte biraz daha madencilik sektörüyle ilgili hisseler belki ön plana çıkma durumu söz konusu olabilir. Oraya da dikkat etmek lazım.
Peki, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için, yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.